Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere saksı bitkilerindeki gelişimi daha iyi, daha hızlı nasıl artırabiliriz onu anlatmak istiyorum. Yöntemin adı saksıdan kaçma yöntemidir arkadaşlar. Mevcut saksıyı başka bir saksının içerisine koyarak saksı hacmini genişletmiş olacağız. Böylece üstteki saksı içerisinde bulunan bitki köklerini alttaki drenaj deliklerinden çıkararak alttaki saksıyı da kullanacak ve gelişim sezonu boyunca daha fazla toprak, daha fazla mineral ve daha fazla suyla buluştuğu için gelişimi daha da artacak arkadaşlar. Bahçede birkaç tane uyguladığım saksıdan kaçma yöntemine bir bakalım. Ardından da bir uygulama, bir sonucu birlikte gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada bir yine kaya üzerine çalışmam var. Ficus retusa hemen saksı olarak saksı altlığı kullanmıştım. Burada bir saksı altlığı var. Şu yabancı ot, gördüğünüz gibi saksı altlığı, altında kocaman bir saksı var. Gelişim döneminde bunu yaptığımız zaman görüyorsunuz sürgünlerin boyunu. Bakın sürgünlerin boyunu görüyorsunuz. İnanılmaz uzadılar sadece birkaç ay içerisinde. Yine burada bir Ficus retusa'yı görüyorsunuz. Bu hava kökü oluşturduğum harika bir çalışmaydı. Üst hacmi geçen yıl soğuk vurdu. Bakın burada da yine bu da küçük sığ saksıda saksısını görüyorsunuz. Saksı izini şurada. Bu da saksıdan kaçma yöntemiyle daha büyük bir kap kullanıldı. Yine hemen yanında soğuktan etkilenen başka bir bonsai vardı. Bunlar bayağı bir görsele girmişti, şekle girmişti. Bunu da saksıdan kaçma yöntemiyle alt çok büyük bir hacim kullandım ve böylece gelişimi artırdım. Evet arkadaşlar, saksıdan kaçma yöntemini şu şekilde uyguluyoruz. Bu şekilde yayvan saksılardaki bitkileri genişçe bir saksının içerisine oturtuyoruz ve kenarlarını toprakla destekliyoruz.
Kenarlardan biraz baskı uyguluyoruz. Bu asıl kullandığımız sığ saksının sınırlarını mutlaka belirlememiz gerekir. Sığ saksı tamamen toprağın altında kalırsa üst kısımdan da kök salabilir. Yani saksımızın üzerinden de kök çıkabilir. Bu da istediğimiz bir durum değildir. Bunun için şu şekilde saksımızın sınırını mutlaka belirliyoruz. Ve sulama işlemini hem bu noktadan hem çevreden yaparak bu bitkinin gelişimini ilkbahardan sonbahara kadar arttırmış oluyoruz arkadaşlar. Şu an bunu uygulama zamanı değil. Çünkü bitkiler artık uyuma ve dinlenme dönemine geçiyorlar. Şimdi daha önce uyguladıklarımızın sonucunu görme zamanı. Evet arkadaşlar, ilkbaharın başında bu Ficus retusa'ya saksıdan kaçma yöntemini uyguladım. Şimdi kaçışı tamamlayalım arkadaşlar. Yakın plandan alt hacimdeki köklerin oluşumunu ve gelişimini bir gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şu saksıların birleştiği noktaları bıçakla bir geçersek faydalı olacak. Varsa orada kök, onları biraz koparmış olacağız. Evet, şimdi bıçakla kaldırmaya çalışıyorum. Kalkmadı. Gayet iyi gelişmiş. O zaman tüm toprağıyla birlikte çıkartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Asıl bizim kullanmamız gereken kısım sadece şurası. Bu alttakiler tamamen bu yıl oluşan ve gelişen kökler. Bunları şimdi uyku dönemine girdiğimiz için rahatlıkla budayabiliriz. Bakın görüyorsunuz kökleri. Bakın arkadaşlar, köklerin güzelliği.
Evet arkadaşlar. Eğer saksıdan kaçma yöntemini uygulamasaydık bu kadar kök oluşmayacaktı. Bu kadar kök de üstteki kısmı beslemeyecekti. Ve üstteki kısım da bu kadar gelişmeyecekti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alttan çıkan kökleri görüyorsunuz. Bu kökleri şu şekilde makas yardımıyla budayacağız. Ve işlemi tamamlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim asıl kullandığımız toprak hacmi bu kadar. İlkbaharda bu uygulamayı yaptığımızda bitkimiz çok daha fazla toprak kullanıyor ve gelişimi gördüğünüz gibi inanılmaz artıyor. Arkadaşlar, bu paylaşımda sizlere saksıdan kaçma yöntemini anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.